Merhaba, Hünkar beğendi. Gerçekten e, padişah sofralarına layık Hünkar beğendi. Bunun için önce e, sotesini hazırlayalım. E, bir kuru soğanım var büyük, iri iri yemeklik doğranmış. İki diş sarımsak, biraz sıvı yağ ekledim. Şimdi onları güzelce kavuruyorum. Soğanla sarımsağı aynı anda atıyorum. İkisinin lezzeti yağa geçsin, aromasını iyice salsınlar. Şöyle iyice karıştırarak, biraz da sallayarak bir yemek kaşığı dolusu tepeleme biber salçası. Buna domates salçası koymuyorum ben. Bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber. Bir çay kaşığı kadar karabiber ve pul biberini ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar iyice kavuruyorum. Kenarda haşlamış olduğum yaklaşık üç yüz gram kadar etim vardı. İyice onu sulu sulu pişirdim. Yaklaşık iki buçuk üç su bardağı kadar suyu vardı. Onu direkt soğanlı, sarımsaklı, salçalı karışımın içine ekledim. Etle birlikte. Şimdi onu güzelce pişmesini bekleyeceğim. Böyle kaynamaya başladıktan sonra kapağını kapatıyorum ki suyu kalınlaşsın. Ve kaynadıkça, suyunu çektikçe o kalınlaşacak. Bu esnada da bir tutam kekik. Çok güzel lezzet veriyor. Bence kekiği mutlaka deneyin. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Şu şekilde bile harika. Gulaş sosu gibi olacak bu bize. Bunu böyle et yahni yemeği gibi de yapabilirsiniz. O da bir alternatif. Kapağını kapatıyorum ve iyice bakın suyu da kalınlaştı. Şu şekilde.
Kıvamı, lezzeti harika. Yumuşacık etlerini zaten haşlamıştım önceden. Kapağını kapatıyorum. Onu kenarıya dinlenmeye alıyorum. iki yemek kaşığı unum var. Onu bir tencereye koydum. Yarım Türk kahvesi fincanı kadar da sıvı yağı ekliyorum. Ve iyice unun kokusu çıkana kadar karıştırıyorum. Bir bardak süt var. Beşamel sosunu hazırlıyorum şu anda. Yavaş yavaş orta ateşe alıyorum bu arada ocağı. İyice una yedire yedire, birden dökmüyorum. Bu şekilde daha güzel oluyor. Böyle karıştıra karıştıra pürüzsüz bir kıvam alacak o. İyice una yedire yedire sütümü ilave ediyorum. Şu şekilde kaymak gibi pürüzsüz unlu süt karışımım var. Şöyle. Bu da hazır. Ne kadar iyi karıştırırsanız o kadar güzel oluyor, pürüzsüz oluyor. üç tane de közlenmiş patlıcanım vardı. Onları da dilimledim. Onu da ilave ediyorum. Ve ateşini biraz daha yükseltiyorum ocağın. Karıştırmaya devam. Şöyle eze eze unlu süt karışımını iyice özleşsin patlıcanlarım. Şöyle güzelce birbirine geçsin hepsi. Hmm. Şu şekilde bile harika.
Yarım su bardağı kadar da kaşar peyniri rendesi var. Onu ekliyorum. Bir su bardağı bana çok geliyor kaşar. O yüzden yarım su bardağı tercih ediyorum. Ama siz isterseniz bir su bardağı da koyabilirsiniz kaşar peynirinizi. Bana bu şekilde yeterli geliyor. Çok ben kaşara boğulmuş sevmiyorum. Bu şekilde bence siz de tadına bayılacaksınız. Patlıcanın böyle kendi özü, kokusu, tadı, lezzeti daha bir ön planda oluyor. Bence bu şekilde denemelisiniz. İyice karıştırmaya devam. Evet, artık kıvamı yerine geldi. Çok güzel birbirleriyle hepsi özleşti. Artık servis yapabilirim. Hemen şöyle patlıcanından önce servis tabağıma yatağını yapıyorum. Şöyle. Üzerine de salçalı etinden, sosundan şöyle kenarına. Biraz da yeşillikle süsledik mi? Tamam. Çok güzel. Enfesto. Harika bence. Bunu mutlaka denemelisiniz. Afiyet olsun.